Merhabalar. Çok kapsamlı olarak hazırlamayı planladığım yeni bir seriyle karşınızdayım. Fundamentals of Electric Circuits, Elektrik Devrelerinin Temelleri. Charles Alexander, Matthew Sadiku. Bu kaynağın İngilizcesi internette PDF dosyası olarak yayınlanmıştır. Ben de o PDF dosyasını kullanarak tercüme edip sizlere anlatmayı düşünüyorum. Ancak bu serimiz daha çok soru ağırlıklı olacaktır. Örneğin birinci bölümde 100 tane video oluşturduysam bunun 80 tanesi soru çözümüyle alakalı olacaktır. Yani konu çözümü daha az yapmayı düşünüyorum. Ki zaten bu alanda yeterince konu anlatan yerler var. Birinci bölümde DC devreler. Birinci bölümün tamamını eksiksiz bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Neler var? Yük var, akım var, gerilim var, güç var, enerji var. Bununla alakalı problemler, tekrar soruları, kapsamlı sorular. İkinci bölümümüzde temel yasalar konusu, Ohm yasası, düğümler, dallar, döngüler, Kirchhoff yasaları, seri dirençler ve gerilim bölücü, paralel dirençler ve akım bölücü, yıldız üçgen dönüşümleri, üçgenden yıldıza dönüşüm, yıldızdan üçgene dönüşüm ve burada da problemler, kapsamlı sorular çözülecektir diye düşünüyoruz. Üçüncü bölümümüzde analiz yöntemleri konusu, düğüm analizi, gerilim kaynaklı düğüm analizi, göz analizi, çevre akımları analizi de denir, akım kaynaklı çevre analizi gibi konuları anlatmayı düşünüyorum. Dördüncü başlığımızda devre teoremleri, süperpozisyon, Thevenin teoremi, Norton teoremi gibi konuları anlatacağız. Beşinci başlığımızda işlemsel yükselteçler yani opamplar, ideal opamp, eviren yükselteç, evirmeyen yükselteç gibi konuları anlatmayı düşünüyorum. Tabi başlığımız çok fazla, 19 başlık var. Bunların hepsini baştan sona anlatma şansım yok. Ancak başlardaki konuları, devre analizi konularını özellikle tüm sorularıyla birlikte anlatmayı düşünüyorum. 6. başlıkta tabi bunların hepsine de bir şekilde değinmeyi planlıyorum. 6. başlığımız kapasitör, indüktör. 7. başlığımız birinci dereceden devreler, ikinci dereceden devreler, AC devreleri anlatacağız.
sinüzoidal ve fazörel eksenler, kararlı durum analizi, sinüzoidal kararlı durum analizi, AC güç analizi, 3 fazlı devreler ve daha ileri frekanslar, Fourier transform, Fourier serileri, Fourier transform gibi konuları anlatmaya çalışacağız. Birinci bölümümüz temel kavramlardan başlıyoruz. Yük nedir? Sembolü nedir? Birimi nedir? Akım, gerilim, direnç, güç, enerji gibi bu kavramları anlatacağız. Sembollerini, birimlerini göstereceğiz. Birbirleriyle nasıl bir formülize edildiğinden bahsedeceğiz. Bu dersimiz bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.